Gaming House videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün tek olduğum için kendim böyle tek çekeceğim. Haberiniz olsun. Canlı yayınlarda çok fazla istiyordunuz. Abi Gaming House videosu çek, Gaming House videosu çek. Ben de bugün çekeceğim, size oynadığımız alanı her yeri göstereceğim arkadaşlar. Sizlerden ricam abone olup like atıyoruz. Hadi bakalım geçelim videoya. Evet arkadaşlar, ilk olarak çatı katından başlıyoruz. Şöyle bir manzarası var. Şurada İstinye Üniversitesi var. Öyle bir manzarası var. Aşağıda hafriyat çalışması var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu anda burada taşı eritip yana atıyorlar galiba. Bayağıdır 2-3 aydır falan böyle bir çalışıyorlarmış. Helal olsun vallahi. Çinliler 6 günde bina yapıyor. Bizimkiler 2-3 ayda temel atıyor. Şimdi böyle bir uzun bir balkonumuz var. Böyle balkonu göstereyim. Şurada geçen gün mangal yaptık. Beceremedik çok. Burada oturuyoruz genelde, böyle uzanıyoruz. Kola çekirdek falan yapıyoruz genel olarak. Hadi içeri geçin, size şimdi oyun alanını göstereceğim. Bu kartta oyun alanı var. Şurada da bir lavabo var. Orayı da gösteririm zaten. Bildiğiniz lavabo yani. Şimdi oyun alanına geldik arkadaşlar. Oyun alanında böyle. Bu arada şuraya kasa koymamızın sebebi turnuvalarda arkadaşlar arkadan bizi kameralar çekiyor. O yüzden şimdi ilk olarak en sağdan başlayalım. Burada Anarşi oturuyor. Kürşat. 144 Hz BenQ monitörü var. Zowie mouse'u, SteelSeries mousepad falan filan. Burada ise Hüseyin çok acayip bir şekilde oynuyor arkadaşlar. Hüseyin klavyeyi böyle birazcık daha yatay, monitörü sağa doğru döndürerek oynuyor. Jigset yani. O da Zowie kullanıyor. Genel olarak herkes Zowie kullanıyor bizde. Bir Forza SteelSeries mouse kullanıyor. Kulaklıklar herkesin aynı. HyperX Cloud 2. Hüseyin'de de 144 Hz. Şu 3 monitör 240 Hz arkadaşlar. Şu ekipmanları size göstereyim dedim ya. Bu da SteelSeries kullanıyor mouse olarak. Kulaklıklar yine aynı, klavyeler çok farklı. Klavyeleri çok fazla bilmiyorum. O yüzden bu da Zowie 300, üçümüzünki de Zowie 240 Hz. Burada ben oturuyorum. Burada açık alanda arkadaşlar. Benimki de yine Zowie mouse. Benim mouse'um çok kaygan bu arada. Çok farklı diğerlerinden. O yüzden Burada bir ışıklandırmamız var, softbox'ımız. Klima olmadığı için vantilatör falan kullanıyoruz arkadaşlar. Burada da Yakut kardeşim oturuyor. Kral oturuyor. Şey yaptık bu arada. İkinci monitörlerle bazı yayın açanlar kullanıyor. Kullanmak istemeyenler de kullanmıyor. Mesela Dodo, yani Forza arkadaşlar ikinci monitör neden kullanmıyor diyor, kastırıyor diyor ama 30 bin liralık makinesi var. Ben de anlamadım valla. Nasıl iş bu? Burada Yakut oturuyor arkadaşlar. Burası boş bir masa. Burada dediğim gibi turnuvalarda falan nasıl desem şey oluyor. Video falan çekiyoruz. O yüzden kendi bilgisayarlarımızda sıkıntı oluyor. Bu tahta eskiden kalma bir tahtaydı. Taktikler maktikler vardı. Burada da bizim maskot Selam K. Şimdi aşağı geçelim arkadaşlar. Çok fazla uzatmak da istemiyorum. Böyle bir oyun alanımız var. Şöyle bir göstereyim. Yan yana güzel eğlendiğimiz bir oyun alanı.
Fıtı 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 fıtı.
Şöyle mutfağı göstereyim. Burada yemek yapılıyor. Yemekleri yiyoruz. Arkadaşlar dolabımız burada. Yani aç kalmıyoruz. Burada ise genelde çamaşırlar falan seriliyor. Şöyle göstereyim. Burada ben yatıyorum. Dolabım da bu. Az önce biraz uykudan kalkmış gibi olabilir. Işıkları da yakalım bir yandan da. Burada ise duş aldığımız bir yer. Çok fazla detaya girmek istemiyorum arkadaşlar. Öyle bir yer. Şimdi gelelim bu odalara. Orada ben tek kalıyordum. Burada Yakut'la Hüseyin kalıyor. Şurada Yakut kalıyor. Burada ise Hüseyin, yani Cikset. Yakut zaten direkt Yakut diyebiliriz. <laughs> Burada Dodo ve Kürşat. Burada abla galiba şimdi çarşafları hepsini yıkamış. O yüzden biraz Kürşat'ın yatağı dağınık. Normalde de dağınık da. Böyle bir yatak. Şurada anarşi. Burada ise Dodo çok yakınlar. Ben de biliyorum ama yapacak bir şey yok. Burada da dolapları var. Böyle bir gaming house işte arkadaşlar. Bu kapı ise, bu kapı da hep kilitli. <laughs> Böyle genel menajer kalıyor Mete abi. O yüzden orası öyle. Yani Gaming House vlog istediniz arkadaşlar. Vlog bu şekildeydi. Bu şekildeydi yani. Sizlerden arkadaşlar ricam abone olup like atmayı unutmayın. Yani oyun alanımız bu şekilde, çok fazla da uzatmak istemedim. Görün istedim. Artık bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar, Gaming House vlog bu kadardı. Çok fazla uzatmak da istemedim. Tek başıma elimden geldiği kadar yaptım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz bir sonraki videolarda.